Merhaba arkadaşlar, bin beğeni gelsin ve zili açmayı da unutmayın ve abone de olmayı da unutmayın. İnşallah bin abone oluruz. Yaz tatilinde bol videolar gelecek. Yürüdüğüm yolları baba yorgun, hayaldi yaşadık yedik vurgun, yaptığım her hareket olay oldu. Baba yorgun. Yürüdüğüm yolları baba yorgun, hayaldi yaşadık yedik vurgun, yaptığım her hareket olay oldu. Baba yorgun. Bile bile çıktığımız yerlerden biz Düşünüyoruz ama biz çıkış yolu nerede? Veresini bulmadığım mutlu DER DER bizi bırak etmedi mi sence Yak yük yürü yolu tek tek Sırtımız hep yara dolu inen yok hiç sevmek karnımızda gönlümüz aç hayatımız renk renk Hayatın kuralı budur yaşayacaksın hep yek Bir 300 Çalıyor beynimde son ses Neler neler mi gördük Eskiye dair olan her şeyi gömdük Yürüdüğüm yolları baba yordu. yorgun Hayaldi yaşadığı kedik vurgun Yaptığım her hareket olay oldu Baba yorgun Vallahi daralayına alayına Aynen pozu verdim kameralara İzle konuştukça açıyorum yara Siz de görmedin böylesini İzle çiz çiz resmimi Neydi isminiz Karala karala tabi bitti devriniz biliyorlar her tarafta var şeklimiz Ece piyasada sizin yan etkiniz Yolumuza çıkar bin bir Yılan hepsi aynı telde çalan Söyle var mı engel olan Eser bir rüzgar olur yalan Yürüdüğüm yolları baba yorgun Hayalde yaşadık yedik vurgun Yaptığım her hareket olay oldu Baba yorgun Yürüdüğüm yolları baba yorgun Hayalde yaşadık yedik vurgun Yaptığım her hareket olay oldu Baba yorgun Baba yorgun i